Kurban Bayramı öncesi yeni bir videoda herkese merhaba. Şimdiden bütün izleyenlerin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Umarım bu sıcak yaz günlerinde kitap okumaya zaman ayırabiliyorsunuzdur. Şöyle püfür püfür esen bir havada, bir ağacın gölgesinde ya da evinizin balkonda tavşan kanı bir çay eşliğinde kitaplarla baş başa kalmak ne güzel olur. Çok klişe olacak belki ama kallavi bir Türk kahvesi de iyi gider. Bu haftada Eğitim Destek Merkezi olarak siz kitap dostlarına yeni çıkan kitaplardan bir seçki hazırladık. Umarız bu videonun kitap seçiminizde faydası olur. Hadi o zaman bu haftaki kitap değerlendirmelerimize başlayalım. Bu haftaki ilk kitabımız bir bilim kurgu çocuk romanı. Adı Aris'in Yolculuğu. Romanın kahramanı Aris bir Down sendromlu ve kitabın yazarı Burak Acerakis'in oğlu. Almanya'nın Köln kentinde yaşayan gazetecilik ve radyo yönetmeni olan Acerakis, aynı zamanda Down sendromlu çocuklara gönüllü destek veren Upsendrom girişiminin kurucusu. Türkiye genelini kapsayan Upsendrom girişimi, Down sendromlu çocuklar için konuşma terapisti sorununu aşmaya çalışıyor. Upsendrom aracılığıyla terapistler ailelere ulaşıyor ve çocuklara konuşma eğitiminde yardımcı oluyor. Daha fazla aileye ulaşmak için de YouTube kanalı üzerinden terapistlerin ailelere yönelik eğitim videolarını yayınlıyor. Upsendrom platformu faaliyetini tamamladı. Ama bu süre içerisinde 200'ün üzerinde çocuğa terapist imkanı sağladı. Acerakis kitabın amacını şu sözlerle anlatıyor. Down sendromlu çocukların diğer çocuklar ve ailelerin gözünde normalleşmesine katkı sağlayabilmek, farklı çocukların da heyecan verici, renkli maceralar yaşayarak kahramanlara dönüşebileceğini gösterebilmek. Biraz da kitaptan bahsedelim. Aris, Dadu gezegeninde yaşıyor. Kış mevsimini ve Mia'yı çok seviyor. Ama onun en büyük tutkusu dünya. Dünyaya bir yolculuk yapıp bu ilginç gezegeni keşfetmek için sabırsızlanıyor. Ama önce aşması gereken engeller var. Babası ve Bilgeler Meclisi'ni ikna etmeli. Üstelik bu yolculukta onu büyük tehlikeler bekliyor. Korkunç varlıklar, sinsi yaratıklar, kara delikler ve en büyük düşmanı olan ön yargılar. Evet, ön yargılar Aris'in en büyük düşmanı. Ve gitmek istediği yer dünya, ön yargılarla dolu bir yer. Ama yine de birazcık umut olması bile umutsuz olmaktan iyidir. Aris'in yolculuğunu okuyun. Çocuklarınıza da okuyun. Çok şey öğreneceksiniz. İkinci kitabımız ABD'nin kült yazarlarından James Baldwin'in ırkçılığa karşı bir başkaldırı metni olarak nitelendirilen kitabı Ben Senin Zencin Değilim.
Kitap, James Baldwin'in tamamlayamadığı Remember This House adlı romanına ait notlardan ve belge ve tanıklıklardan oluşuyor. Notları ve belgeleri bir araya getirip derleyen Raoul Peck, kitabı aynı adla 2016 yılında sinemaya da uyarladı. Ben Senin Zencin Değilim, Baldwin'in birçoğu kendi hayatının anılarla birlikte ve yıllardır değişmeyen Amerika'daki zencilerin hikayesini anlatıyor. Yazdığı eserler haricinde yaşantısında da insan hakları savunucusu kimliğiyle tanınan James Baldwin, Amerika'da ırkçılığa karşı mücadele eden 3 siyah adamın Malcolm X, Martin Luther King ve Medgar Evers'ın ortak arkadaşı. Amerika'daki siyahi mücadelenin 3 sembol ismin üçü de 40 yaşını görmeden öldürüldüler. Kitabı okuyunca ABD'deki siyahi George Floyd'un bir polis tarafından öldürülmesi sonucu başlayan ve ülke genelinde yayılan ırkçılık karşıtı protestoları daha iyi anlayacaksınız. Sonraki kitabımız tarih okumak isteyenler için Profesör Doktor Halil İnalcık'tan. Kitabın adı Osmanlı Hakimiyetinde Ortadoğu ve Balkanlar. Tarih alanında dünyanın tartışmasız en büyük isimlerinden biri olan Halil İnalcık'ın Osmanlı Devleti'nin Ortadoğu ve Balkanlar üzerindeki hakimiyetini devlet, toplum, ekonomi ve siyaset pencerelerinden inceleyen bir çalışması. Halil İnalcık bu eserinde Osmanlı devlet geleneğinin tarihi köklerini Kutadgu Bilig'teki Türk ve İran siyaset düşüncelerinde arıyor ve Osmanlı veraset sistemini Türk hükümdarlık geleneği içerisinde ele alıyor. Erken Osmanlı dünyasının ilginç dervişlerinden Osman Baba'nın Fatih Sultan Mehmet ile iktidar ilişkisini ve Kanuni Sultan Süleyman dönemi devlet telakkisi ile kanun yapım sürecini tartışıyor. Orta Doğu'da Osmanlı ve İngiltere arasında gerçekleşen pazar rekabetinin ayrıntılarını gözler önüne seriyor. Halil İnalcık eserin ilerleyen sayfalarında Papa ve II. Beyazıt arasındaki Cem Sultan'a dair anlaşmanın izini sürüyor ve 16. yüzyıl Akdeniz'inde Osmanlı-Fransa işbirliğini irdeliyor. Rus Çarlığı, Kırım Hanlığı ve Osmanlı İmparatorluğu arasındaki iktidar temsillerinin ayrıntılarını sunuyor. Tarih seven kitap dostlarına iyi bir kaynak olacağını düşünüyorum. Dördüncü kitabımız 21. yüzyılın bir startup öyküsünü anlatıyor. Kitabın adı Netflix Bu İş Asla Tutmaz. Kitap, Netflix'in bir fikirden şirkete dönüşmesinin daha önce anlatılmamış inanılmaz hikayesini anlatıyor. Kitabın yazarı şirketin ilk CEO'su ve kurucularından Marc Randolph. Şimdi 150 milyon abonesiyle Netflix'in zaferi ortada olsa da 21. yüzyılın en alt üst olmuş startup'ı. Marc Randolph'un Netflix yolculuğu, cesarete, azme ve kararlılığa sahip herhangi birinin çoğunun asla tutmayacağını düşündüğü bir fikirle olsa bile dünyayı değiştirebileceğine örnek teşkil ediyor.
Karşıt görüşlerle dolu bu anlatıda Mark, akıcı bir dille iş hayatında ya da yaşamda bir konuda gözünü karartmak hakkında en temel sorunlardan bazılarını yanıtlıyor. Nasıl başlayacaksınız? Hayal kırıklığı ve başarısızlıkları nasıl bertaraf edeceksiniz? Başarıyla nasıl başa çıkacaksınız? Başarı aslında nedir? Zihin açan etkileyici bir kitap. Tavsiye ederim. Bu haftanın son kitabı bir akademisyenden. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Say'dan. Kitabın adı Yeni Dünya, YeniAğ. Profesör Say kitabında gezegeni saran yeni bilgi ağını bilgi devrimi veya bilgi çağı olarak adlandırıyor ve bu sürecin bilimsel temellerini, dünyayı anlayışımızı ve yaşamımızı farklı yönlerden nasıl etkileyeceğini sorgulayarak keyifli ve sürükleyici bir anlatımla aktarıyor okura. Kitap aşağıdaki sorulara cevap arıyor. Bilgi kavramı yüzlerce yıllık bir keşifler zincirinin sonunda nasıl bilimin konusu oldu? Alın yazısı diye bir şey var mı? Evrenimiz nasıl ölecek? Bir şeyi gerçekten unutabilir miyiz? Atomlar bir araya gelerek nasıl akıl ve ruh sahibi canlılar oluşturdular? İnternet nasıl çalışır? Zihnimi bir bilgisayara yükleyip bedenim öldükten sonra yaşamaya devam edebilir miyim? Bilişim dünyasına vazgeçemeyenler için Profesör Say'ın bu kitabı iyi bir alternatif olabilir.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.